Ayşegül! Hadi kızım biraz çabuk ol. Çok güzel olmuş. Harika. <laughs> Şahane. <laughs> Aferin kız. Oo. Mıncırık Monroe. <laughs> Ayşegül. Ayşegül kızım.
Oh.
Ne oldu, bir şey yok ya. Kalk yavrum kalk.
Ay.
Kalk.
Ay of ya.
Oy aman be aman be.
Ya of dede ya. Ben dedim size alışmamış Ayşegül'ün üstünde durmaz dedim ya.
Anlaşıldı. Elbise meselesini hallettik ama şimdi bunun içinde nasıl hareket edileceğini öğretmek lazım.
Nasıl yani?